Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar. Şimdi az önce ETC sattık, Ethereum aldık. Bu Ethereum'u vadeli işlemler cüzdanına aktaracağız. Gördüğünüz üzere bizim 2696 dolardı giriş fiyatımız. Yani aslında 2600 dolardı ama satışlarla çıkarttık bu rakamı. Gösterge fiyatı 3447 dolar şu anda. Yani düşecek diye girdik, çıktı Ethereum. Bizim hesabı kapatmayan, likidite etme rakamı 3900 dolar. Yani gece 3900 dolara gelir ve hesap kapanır mı bilmiyorum. O yüzden hesabı beslemek istiyorum. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum aslında. Belki de burada çıkmak lazım. Burada 704 Ethereum eksidesin diyor. Yani aslında size ben burada terse giden bir işlemin durumunu gösteriyorum. Ne kadarmış şu andaki zararımız? 3445 dolardan 0.0704 Ethereum 242 dolar yapıyor. 242 dolar da 8.30'dan 2012 TL yapıyor. Yani 2012 TL zararımız var şu anda. Tabii bunu şey yapmamak için, hesabı kapatmasın diye, çünkü parite çıkıyor. Ne yapacağız? Coin M cüzdanına spot'tan aktarım yapacağız. Az önce sattığımız Ethereum Classic 0,005 Ethereum ediyormuş. Bakalım o 3900 doları tekrar orayı görelim. 3900.71 doları bakalım kaça çıkartacak bu alım sayesinde. %100'ünü aktaralım. Onayla diyelim. 3993 dolara çıkardı. Yaklaşık 0.05 ne kadardı? Yani onun da hesabını yapalım hemen. 3930 dolar desek çarpı 0,005 14.114 20 dolar yapıyormuş arkadaşlar 0.005. Bu da çarpı 8.30'dan 167 liralık atmış olduk oraya. O bizi yaklaşık ne kadar yukarı çıkardı? 93 dolar yukarı çıkardı. Bu aslında sizin şeyinizi patlama, yani hesabı kapatma yerinizi yukarı doğru çıkartmış oluyor. Zarar da ne kadarı düştü? 693 dolar şu anda. Benim amacım buraya ekleme yaparak satış yapmaya izin vermesi ve yukarıdan satışa girip şuradaki giriş fiyatımı yukarı çıkartmak istiyorum. Ama marjım sıkıntılı olduğu için şu anda bakın cüzdanda parayı bile göstermiyor. Mesela bakalım spot'tan coin'e aktardık ya. İşlem açmadığım halde bakıyoruz kullanılabilir Ethereum'u sıfır gösteriyor. Çünkü niye? İşlem açtırmıyor. Yani ben şu rakamdan 3436 dolardan satışa girmek istiyorum düşecek diye tekrar. Ama buradaki parayı marja kullandığı için bunu yapmıyor. Bugün ben müşteri temsilcisiyle görüştüm. Diyor ki izole ve çapraz arasındaki farktan konuştuk. Hani diyorduk ya başlarken şurada çapraz ve izole var. Şimdi izole demek, diyelim ki sizin 5000 liranız var. 1000 lirasına işlem açtınız. Bu 1000 lirayı kale alıyor. Tekrar o 4000 lirayla işlem açabiliyorsunuz. Tamamını bloke etmiyor. Ama tabii 1000 lirayı da o kapanma seviyesine geldiği zaman da sıfırlayabiliyor. Ama tabii o çapraza da ekleme yapılabiliyor gibi bir şey anlattı bana. Onu uygulamadım. Uygulayınca sizinle paylaşmaya çalışırım. Ben izoleyi seçtiğim için, pardon, izoleyi seçmediğim için, çaprazı seçtiğim için benim cüzdandaki bakiyenin tamamına musallat oluyor. Öyle anlatayım ben size. Tamamına kale alıyor ve diyor ki sen diyor açtığın işlemlerden dolayı senin marjın düştü, kullanamazsın diyor. Yani işlem açamazsın diyor işin özeti. O yüzden biz bunu bekleyeceğiz. Yani dediğim gibi iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum? Belki de burada 2000 TL zarara katlanıp çıkmak lazım. Daha fazla büyütmemek lazım. Ben bunu yukarıya çekmeye çalışacağım. Madencilikten gelen tutarı da günlük buraya aktaracağım. Ekstra fonlayabilirsem fonlayacağım. Amacım şuradaki rakamı yukarıya çıkartmak. Yani bir nevi biraz da zararsız bir şekilde işlemden çıkmak istiyorum. O yüzden fonlama gerekiyor. Bakalım yarın sabah 3993 dolara aşar mı? Burayı aşarsa, yani şu gösterge fiyatı dediği rakam burayı aşarsa benim bütün bakiyemi götürüyor arkadaşlar. Bütün bakiyem ne kadarmış benim? Burada görebiliriz bunu.
Şu Toolbox diyor. Bunu kapatalım. Ben şuradan göremiyorum ama benim toplam bakiyem 1.1058, yani ne kadarım varmış benim cüzdanımda, yani bu CoinM vadeli cüzdanında 3930 dolardan desek arkadaşlar 0.1058 dediğimiz zaman 415 dolarım varmış. O da 8.30'dan çarptığımız zaman 3451 TL yapıyor. Aslında baktığınızda yani yükselişten kazanıyoruz ama o eksi pozisyon bizi sıkıntıya sokuyor. Ama dediğim gibi işte fon aktardıkça buradaki rakamlar yükseliyor. Bakalım neler yaşayacağız. Sizinle elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışacağım. Teşekkür ediyor, iyi günler diliyorum.